Merhaba arkadaşlar. Şu an Kastamonu Bozkurt'tayız. Şimdi Erzincan'dayız. Merhaba arkadaşlar. Büyüdüm Çocuk Oldum platformu bünyesinde Türkiye'deki Yardımhane Derneği gönüllüleri ve hayırseverleri, aynı zamanda Avrupa'daki Inner Child hayırseverleriyle birlikte çok güzel çalışmalar yürütüyoruz. Yangın bölgelerinde desteklerde bulunduk biliyorsunuz. Kastamonu'da selden sonra da bazı eksiklikler vardı. Onları gidermek için Kastamonu'ya gideceğiz. Akabinde Erzincan'a gideceğiz. Birleştirdiğimiz bir program bu. Eğitim öğretim başladı ve pandemiden dolayı zor durumda olan ailelerimizin çocuklarına kırtasiye setleri dağıtacağız. Akabinde Sivas'ta aynı şekilde bir etkinliğimiz daha olacak. Sonrasında da Ankara ekibimizde çay kahve molası verip İstanbul'a geri döneceğiz. Çok güzel bir çalışma olacak. Destek olan herkese teşekkür ederiz. Tam o bölüm. Sivas'ın çantası geldi mi? Geldi. Ankara ara boşlukta 2 koli 20 çanta ve biraz suluk var.
Onlar geldi.
Tamam. Salih abinin şekerleri. Afrika'ya gönderecekti. Nasip Kastamonu Bozkurt Abana'ymış. Abi yeter mi? Şu an Kastamonu Bozkurt'tayız. Bozkurt ve Abana'da neler yapacağız? Bir ortaokulumuza temel kaynak eserleri dağıtacağız. Lisemize temel kaynak eserleri dağıtacağız çocuklarımıza. Eğitim öğretimlerine devam edebilmeleri için. Duygu Çelikel Anaokulu'na gideceğiz. Oraya bayağı bir malzeme dağıtacağız. Ondan sonra bir rehabilitasyon merkezine destekte bulunacağız. Belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. Akabinde de bir tane özel gereksinimli bir kardeşimize bisikleti gitmiş. Ona bisiklet verip inşallah buradan Erzincan'a doğru yola çıkacağız.
Gel, şeker mi istiyorsun? Almayan kaldı mı? Bak ama aynı kişiler Şener Şen gibi arkaya dönüp yine almıyorlar. Hocam! Hocam! Hocam olmuyor böyle. Ya sen ne yapıyorsun? Hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi Erzincan'dayız. Bugün kırtasiye paket dağıtım ve çeşitli eğlenceli çalışmalar yapacağız. Aynı zamanda çocuklarımıza uçurtma da dağıtacağız. Erzincan'ın hangi ilçelerinde dağıtacağız? Refahiye, Tercan, Üzümlü, Çayırlı'da dağıtacağız. İzlemeye devam edin. Bir tane kalem tıraş, bir resim defteri.
Sticker kaç tane?
Bir kalem boya, bir sulu boya, bir pastel boya, bir tane termos, bir cetvel seti, bir kalem kutu.
Milleti kandırmayın.
İşte bu. Faruk da dedi ki biz uçurtma uçurmak istiyoruz dedi. Ben de tamam dedim. Uçurtmadan anlayan bir abimiz var. O kim? Mehmet abi.